Yeşilköy'de kardeşimizden yeni tanıştık. Çok güzel sesi var. E, Mahmud Efendi Hazretleri'nin orada İsmail Ağa'da oturuyor. Kardeşimden süre dinleyeceğiz. Buyurun kardeşim.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Kul huvallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Kul euzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Kul euzu birabbil felak, min şerri ma halak, ve min şerri gâsikin izâ vakab, ve min şerri hasidin izâ hased. Lillahi Kureyş illi bi min şerri fesayf fel yadra bezel beyte lezet amem ve amem min af. Başka ne biliyorsun?
Bir daha al, başa bir şey olmaz.
Bir tane daha vel esr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihat bil hakkı tevasav bis sabr. Yanlış okumuş da olabilirim.
Allah ver. Kardeşimiz ee, çok güzel sesi var. Biz yeni tanıştık. Allah razı olsun. E, bu YouTube'e koyacağımız videoyu bizlere bağışlıyor. E, kardeşim ismini soyadını alabilir miyiz?
Ee, Hakan Aktaş.
Evet, e, YouTube'un kanalın var mı? Onları da biz talebelerimiz de duysun.
Var.
Belki üye olmalı olur bizden.
Instagram hesabım Hakan Aktaş yüz sekiz. Ee, şey yok, Hakan Aktaş yüz sekiz ama şeyi S yapın. Ee,
E, YouTube kardeşim, e, YouTube'un var mı?
YouTube'un evet Veredix var ama V değil W. X de zaten biliyorsunuz Veredix.
Evet, bu kardeşimizle Yeşilköy'de buluştuk.
Zaten yorum atarım ben videoya.
Evet kardeşlerimiz, e, Deli Kadir Sümbül Efendi'nin talebeleri bunu izleyip üye olabilir. Çok güzel kardeşim. Kardeşim e, Fatih'te oturuyor. İsmail aynı orada. Kardeşimle yeni tanıştık. Evet, Deli Kadir Sümbül Efendi kardeşimizden seni izleyen kardeşlerimize ne dersin burada minik talebelerimize?
Yani e, ya okuyun okutun diyorum. Yani burada önemli olan sesimin güzel olup olmadığı değil. Önemli olan kalpteki güzellik. Yani siz benim sesimi beğenmeyebilirsiniz. Olabilir. Ama yine de yani bence dua okumalısınız. Dua gerekiyor.
Evet, bunun da bir güzel kardeşi var. Ondan da bir video çekeceğiz Allah'ın izniyle. Evet kardeşim, Allah hayrını kabul etsin. Teşekkür ettik. Allah senden razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi senin üzerine koysun kardeşim. Görüşürüz. Sağ ol videolar için.